Merhaba, bu videomuzda iki bin on sekiz Y D S sınavında çıkmış olan çeviri sorularından bir tanesini çözeceğiz. Soru tipimiz Türkçeden İngilizceye. Türkçeden İngilizceye çeviri yaparken baktığımızda olağanüstü bir şey olmadığı müddetçe soruların çevirisi tamamen paralel gelir. Ve burada yapmanız gereken şey paralel giderken ilk önce özneyi, sonra da yüklemi bulmanız lazım. Yüklem İngilizce'de biliyorsunuz ki cümlenin ana fiilidir. Başlayalım yapmaya. yirminci yüzyılın başlarında paralel gidecek demiştim. yirminci yüzyılın başlarındayla başlayan şıklar. Bakıyorum, at the turn of twentieth century olabilir. A young German named Albert Einstein. Hayır, Albert Einstein'ın da genç bir Alman'dan bahsederek başlamıyor. Devamında bakarsanız yukarıda devam başlıyor. At the turn of the twentieth century, hmm, A şıkkı olabilir. Şöyle soru işareti koyalım. C şıkkı da olabilir. Uh, proposing his theory of relativity. Hayır, aradığımız ifade bu değil. Biz yine yirminci yüzyılın başlarında arıyoruz. Burada ise yine E şıkkında theory of relativity ile devam etmiş. Dolayısıyla bunu da sildik. İki şıkkı çok kolay gördüğünüz üzere düşmüş olduk. Öznem Albert Einstein adında genç bir Alman. Peki özneyi buldum. Yüklemim ne? Ee, görelilik kuramını öne sürdü. Öne sürdü. Bu da sizin yükleminiz. Yani verb'ünüz olacak. Şimdi bakalım A şıkkında özneyle başlamış mı? Ee, Albert Einstein adında genç bir Alman. A young German named Albert Einstein. Peki ne yapmış? Biliyorsunuz ki cümle dizilimine göre özneden sonra fiil gelir. Bu fiil bizim Türkçedeki yüklemimiz. A young German named Albert Einstein proposed. Öne sürdü. Zamanına bakarsanız geçmiş zaman olması lazım sürdü dediği için. Dolayısıyla burada propose tam anlamıyla istediğim şık. Tabii ki hemen A şıkkını işaretlemeyeceğim. C şıkkıyla da desteklemem lazım. At the turn of the twentieth century paralel geliyor A şıkkıyla. A young German named Albert Einstein. Doğru. Shook. Ne yaptı? Salladı, sarstı anlamında. Ama biliyorsunuz ki benim fiilim öne sürmek. Dolayısıyla çok kolay oldu bunu çözmemiz. Doğru şıkkımız A şıkkı. Umarım net olmuştur. Dinlediğiniz